Ben bin dokuz yüz yetmiş yedide Malatya'da doğdum. yedi yaşında gözlerimi kaybettim. Yani bu süreç yavaş yavaş gerçekleşti. Daha kırk günlükken gözlerimin kapanacağı anlaşılmıştı. Çünkü gözlerim ablamın gözlerine benziyordu. Ablam da gözlerini kaybetmişti. yedi yaşına kadar aynı süreci yaşamıştı. Ee, işte ilk zamanlar e, çok çarpıyorum, sağa sola çarpıyorum. Çünkü körlüğümün farkında değilim daha. yedi yaşında çocuğum. İşte kamyona çarpıyorum, e, kaç defa dikiş atıldı falan. Daha sonrasında şunu fark ettim. Elimi uzatmayı öğrendim. E, tehlikelerin birçoğundan korunmayı öğrendim. Kendimi fark ettim. Evet, benim hayatım böyle olacak. Bundan sonraki süreci böyle devam ettireceğim. Bunu aslında fark ettim belki ondan sonra daha hayatım renklendi, daha güzelleşti, daha keyifli hale geldi. Apartman kenarında oturuyoruz. Bir komşuyla sohbet ediyor annem. Ben de dinliyorum işte, e, muhabbeti dinliyorum. Annem beni götürmüş yanında. İşte e, kadın konuşuyor işte ne oldu, kaç tane çocuğun vardı falan. Annem de diyor ki dört tane çocuğum var, iki tanesi de ölmüştü, altı taneydi aslında diyor. Kadın ne dese iyi, yani keşke Kenan ölseydi de o gözü gören yaşasaydı dedi. Tabii ben bir dumur oldum. Yani sekiz, sekiz, sekiz buçuk yaşındasınız. Ee, size birisi Kenan ölseydi daha iyi diyor. Ee, oralardan buralara gelmek çok güzel bir şey. Yani çünkü gerçekten çok kötü günlerdi o günler. Ee, hatırlıyorum annem çok etkilenmişti, çok üzülmüştü öyle bir cümleye. Şimdi o teyzem ne yapıyor bilmiyorum ama, yani o komşumuz ne yapıyor bilmiyorum ama ben çok iyi yerlere geldim. Çok güzel şeyler yaşadım. Hayatıma çok güzel şeyler sığdırdım. Yani e, hayatımın en güzel dönemlerini de kör, körken yaşadım. E, ailemin yanında hiç okuyamadım. Hep yatılı okudum. İlkokul birden e, ortaokul sona kadar Ankara'da yatılı okudum. E, sonrasında İstanbul'a gitmeye ben karar verdim. E, Devlet Yatılı Partisi sınavı vardı. Ona girdim. Dedim İstanbul'da okuyacağım, büyük denizde boğulacağım demiştim. O orta üçte hala onu hatırlarım. Öyle bir karar almıştım. Aslında bütün dünyamı değiştiren o, o kararımdı. Çünkü İstanbul'a geldim, ufkum daha çok genişledi. Ee, hep daha fazlasını istemeye başladım. İstanbul'da liseyi okudum. Ee, bir defa Boğaziçi Üniversitesi'ne ziyarete gelmiştim. Çok sevmiştim. Ben Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanacağım demiştim. Çalıştım o sene. Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım. Birinci tercihim sosyoloji bölümünü kazandım doksan altı yılında. Bir gün bir psikolog arkadaşla sohbet ediyorduk. Ben yurt dışına gideceğim dedim.
O da bana dedi ki Kenan dedi, hikaye yazma, gitmek isteyen gider dedi. O cümle bende çok dank etti. Hani e, bingo dedim, hani evet, yani ben gitmek istiyorsam gerçekten isteyen kişi gider. Bir çözüm bulur gider. Ben o, o söz üzerine e, New York'a gitmiştim. yirmi beş Kasım e, bin dokuz yüz doksan sekizde.
Nasıl, imkanları nasıl sağladın?
Çok burslarımı biriktirdim. İşte sağdan soldan New York'a gideceğim dedim. bin beş yüz dolar toplayabildim. Bizim için tabii çok büyük bir paraydı. New York'a gittim. New York'ta metrolar, çok büyük bir metrosu var. Millet haritayla geziyor. Ben çok defa kayboldum. Yani yolumu bulmaya çalıştım. Ee, çok böyle zaman kaybettim. Ama hiçbir zaman negatif düşünmedim. Hatta keyfini yaşadım. Kaybolmanın, hani o yeni bir şehre gidip kaybolmak ayrı güzeldir. O öğrenmenizi de sağlar. Kayboldukça öğrenirsiniz. E, tabii radyoda kurduktan sonra ilk önce Kör Kenan diyorlardı. Daha sonra Radyocu Kenan demeye başladılar. İşte toplumun eksik yaptığı şey bu. Hep bizi körlüğümüz önde e, oluyor. Bu çok sağlıklı bir yöntem değil. Çünkü benim körlüğümden çok yaptığım işler, yaptığım e, eylemler çok önemli. Malatya'dan çıktım yola. Ankara, büyüttüm İstanbul dedim, New York dedim. Yani hep kendime bir şeyler katarak dünyaya devam ettim. Tabii altı yıl sonra iki bin dördün sonlarında Türkiye'de güzel gelişmeler olmaya başlayınca Türkiye'ye gelmek istedim. Geldim, üniversitemi, yarım kalmış üniversitemi tamamladım. Ee, tabii üniversiteye geldikten sonra da burada yerimde durmadım, güzel şeyler yaptım. Yani e, hedeflerim var, hayallerim var. E, bir engellinin en güzel şekilde yaşayacağı bir toplum oluşturmak derdim, savaşım, mücadelem. E, bunu da e, farkındalığı arttırarak, e, işte mevzuattaki sıkıntıları gidererek yapmaya çalışıyorum. Ha bazen e, yapamadığım çok zamanlar oluyor. Hani benim de elimin yetişemediği, e, maalesef gücümün yetmediği zamanlar oluyor. Ama bunlar kademe kademe e, geçilecek şeyler.